Herkese merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı öncelikle hazırlayalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma en doğru ve en net <clears throat> mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta yayların hayatında neler olabilir? Yay burcu. Evet. Devam edelim. Yay arkadaşlarımı neler bekliyor? Yay burcu. Evet. Buradan da alalım. Son destemiz yaylar için olası gelecek. Haydi bakalım başlayalım. O ilk kartımız da majör bir kart çıktı. Arkadaşlar, Aziz kartı. Aziz kartı tabii siz de aşinasınızdır böyle dinlere, örf ve adetlere, Ve inançlara bağlı bir kişiliği temsil eder arkadaşlar. Eskiye daha meyil eder. Yeniyi pek sevmeyen bir tavır içerisindedir. Ama tabii ki hayatımızda değişmeyen tek şey değişimdir. O yüzden siz de değişime lütfen açık olun bu zaman diliminde. Çünkü Aziz kartı çıkınca daha geleneksellikte kalmak isteyen bir karttır. Biraz önce de söylediğim gibi artık yeni durumlara evrilme ve yeni enerjilere kucak açma zamanı. O yüzden biraz böyle bir tavır içerisinde olabilirsiniz siz de. Değişmeyen hayatımızda tek şey değişim. O yüzden değişimlere kucak açın arkadaşlar. Bunu temsil ediyor. Ve aynı zamanda anahtarlıklı işleri temsil eder arkadaşlar. Hani böyle bu zamanda belki bir araba almak, satmak ya da bir ev almak, satmak istiyorsanız sanki tam da zamanı arkadaşlar. Hani belki bunu düşünüyorsunuzdur bu kart çıktığına göre. O yüzden dediğim gibi anahtarlı işlerdir. Aynı zamanda tabii anahtar çözülemeyeni çözendir. Bu zaman diliminde gerçekten çözemediğiniz bir durum varsa onun da bu zaman diliminde çözüldüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. Yani çözüm arayışı arıyorsanız sanki bu hafta bunlar sizin için gerçekleşebilir sevgili canlar. Bir de şunu söyleyeyim, evlilikleri temsil eder arkadaşlar. Sağlam evlilikleri temsil eder. Hani bir geleneksellik de var ya bu kartta. O yüzden evlilikleri temsil ediyor. Evet, devam edelim bakalım. Arkadaşlar ikinci kartınız da majör kart çıktı ve dünya kartı çıktı. Aziz ve dünya kartı. Evet, biraz tezat teşkil etti ama olsun. Şimdi dünya kartı bir değişim dönüşüm enerjisi zaten arkadaşlar. Sanki böyle hayatınızın bu döneminde bir tamamlanmalar olacak hayatınızda. Yeni başlangıçlar, yeni adımlar sanki var. Evet, çünkü bu kart değişim ve dönüşümü aynı zamanda temsil ediyor. Bir reenkarnasyon gibi düşünebilirsiniz. Tarot destesinin en son kartıdır. Yani artık bir şeyler sanki olgunlaşmıştır ve artık yeni mecralara doğru gidiyorsunuz. Sanki burada tabii bir bitiş var. Dünya kartı bir bitişi temsil ediyor. Mutlu sonu temsil ediyor aynı zamanda. Şimdi artık sanki bir şeyler geride kalmış ve sanki sizin için tohumları atma zamanı. Yenilenme zamanı arkadaşlar.
Bu kartta huzur vardır, başarı vardır, istediklerini elde etmek vardır. Bir aydınlanma da vardır spiritüel anlamda arkadaşlar. Hani bir şeyleri daha iyi görmek, bir şeyleri daha iyi anlamak açısından genişleme ve büyüme enerjilerini de söyler. Ve aynı zamanda bir bebek haberini de müjdeleyebilir arkadaşlar. Hani böyle bir durumunuz varsa hanenize yeni bir bebeğin gelmesi de söz konusu olabilir. Bir de yurt dışı bağlantıları vardır. Hani yurt dışına ne bileyim gitmek eğer istiyorsanız, özellikle genç arkadaşlarım için Erasmus olarak gidebilirsiniz. Ya da orada sevdikleriniz vardır, gidebilirsiniz. Ya da orada yaşamak için gidebilirsiniz. Böyle bir durum da vardır arkadaşlar. Yani sizin için bir devir kapanıyor, sanki yeni bir devir başlıyor. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar, artık o tohumları ekme zamanı. Yani her şey bir şekilde son bulmuş ve yeni durumlara sanki evriliyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz sanki. Devam edelim. Oo arkadaşlar, büyük büyük değişim var. Bakın burada bir tamamlanma vardı. Bu tamamlanmadan sonra da kule kartı çıktı. Kule kartı yani majör anlamda bir değişim ve dönüşümü söyler. Biliyorsunuz kule kartını. Kule kartı böyle yıkılır. Artık yeni bir inşa ondan sonra gerçekleşir. Yani burada o kadar çok 3 tane majör kart çıktığı için sizin hayatınızda çok çok değişim ve dönüşüm enerjileri var. Bir kere bir şeyler yıkılıyor hayatınızda, bir şeyler bitiyor. Belki iş hayatınızda olabilir, ilişkilerinizde olabilir, farklı durumlarda olabilir. Bir dönem bitiyor, bir dönem başlıyor. Tabii burada olanı olduğu gibi kabul etmek, biraz böyle akışta kalmak çok değerli kule kartında. Hani böyle sıkıntı içinde değil de biraz daha böyle sakin enerjilerde olmak çok değerlidir. Çünkü bir devir kapanıyor arkadaşlar. Yeni bir devre giriyorsunuz. Burada her zaman olanı olduğu gibi kabul etmek çok değerlidir. Tabii her zaman değişim dönüşüm enerjileri oluyor hayatımızda. Bunda da büyük bir değişim dönüşüm var kule kartıyla. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyen bir karttır.
Aa, çok örtüştü. Süpürge kartı. Burada bir değişim var, bitişler var. Burada da sizin kendi inisiyatifinizde bir şeyleri sanki hayatınızdan çıkarıyorsunuz süpürge kartıyla. Evet, hayatında fazla olan ne varsa çıkart diyor. Direkt olarak. Köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanlardan kurtulmak. Sanki bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Size hizmet etmeyen, size köstek olan, size zarar veren kişilerden uzaklaşmak. Evet. Bir arınma sanki. Sanki onu yaptıktan sonra çok böyle rahatlayacaksınız. Bir arınma gibi. Hani bazen çünkü bize yaramayan insanlar oluyor, kişiler oluyor. Birlikte olmak zorunda da oluyor. Ama artık ne olursa olsun bir şeyleri artık kesip atmak gerekiyor. O kangrenli yeri kesip atmak gerekiyor arkadaşlar. Ve yönünüzü, yolunuzu buluyorsunuz arkadaşlar pusula kartıyla ondan sonra. Bir hedef belirlemek, bir yön seçmek, bir karar vermek. Hayatınızın bu döneminde sanki böyle artık hedeflerinizi belirleyeceksiniz bu zaman diliminde. Ve yeni bir yön sanki seçeceksiniz hayatınıza. İstenilen yöne doğru harekete geçiyorsunuz arkadaşlar. Evet ve aynı zamanda hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz diyor. Bakın burada. Evet, yönünüzü belirleyeceğiniz bir zaman dilimi arkadaşlar. Devam edelim. Aa, burada da bir hüzün var, bir kalp kırıklığı var arkadaşlar. Belki bu zaman diliminde bu hafta biraz dargınlıklar, kırgınlıklar olabilir. Belki ikili ilişkilerinizde, arkadaş ilişkilerinizde biraz hüzün teması var. Üzüntü ve keder dolu bir dönem diyor arkadaşlar. Ve kalp kırıklıkları. Hani şu anda belki bazı arkadaşlarım için bir kalp kırıklığı vardır, uzaklaşma vardır. Bunun hüznünü yaşıyorsunuzdur ya da yaşayacaksınızdır. Biraz böyle gözyaşı, biraz böyle sıkıntı. Şimdi burada çok güzel enerjiler çıktı. Bir kere büyük değişim dönüşüm enerjileri var. Hani belki kule kartından sonra belki ilişkilerde böyle biraz sıkıntılar olabilir. Bununla alakalı arkadaşlar. Ama tabii ki iyisiyle kötüsüyle bir şekilde değişim dönüşüm enerjileri olacak. Bazılarınız için ilişkilere yansıyor, bazılarınız için ne bileyim farklı durumlara oluyor. Burada yani biraz belki biraz sıkıntı çekecek arkadaşlarım olabilir. Evet, tavsiye kartı. Bakalım ne diyormuş? Yanlış yoldasın, tavsiyelere uy diyor arkadaşlar. Hani bir düşünün, bakın hayatınızın bu döneminde biraz yanlış yolda olduğunuz, bir şeyleri yanlış yaptığınız, belki bile bile yanlış yaptığınız durumlar var mı? Yani buna dikkat çekiyor arkadaşlar. Ve bir de biraz negatif enerjiye düşme durumları olabilir. Negatif enerji diyor ve diyor ki negatif enerjiden uzaklaş ve enerjini yükselt. Yani burada sana yaramayan kişilerden, bakın burada da süpürat demiştik ya. Gerçekten size yaramayan kişilerden özgürleşin arkadaşlar. Belki aranızda böyle sizi zora sokan kişiler olabilir. O yüzden biraz böyle size iyi gelmeyen kişilerden artık özgürleşme zamanı arkadaşlar. Kim olursa olsun. Yani çok negatife düşüyorsunuz. Evet, buna dikkat. Aa, son kartımız da aile kartı çıktı. Aile bağlarını ve atalarını gözden geçir diyor arkadaşlar. Tabii aile bağlarımız çok önemli ve çok değerli. Ve atalarımız da çok değerli arkadaşlar. Bu kart diyor ki atalarına sevgi yolla. Onları onurlandır. Hani biz atalarımızı es geçiyoruz bazen. O yüzden biraz onları onurlandırırsanız, ne bileyim ve onlara sevgi yollarsanız çok çok değerli olacak sevgili arkadaşlarım. Evet. 3 tane majör kartla açtık. Çok güzel, çok değerli kartlarla açtık. Burada bir dönem bitiyor sizin için. Yeni bir dönem başlıyor arkadaşlar. Ciddi anlamda. Mars biraz yaramaz. <laughs> Şu anda bilmiyorum size geliyor mu? Biraz miyavlamaları. Evet, şimdi bir kart seçelim bakalım. Meleklerimiz ne diyor? Şöyle bakalım. Yeni bir eve veya iş yerine mutlu bir taşınma hazırlıkları aşamasındasın. Bu bereket olumlu yeni enerjilere öncülük edecek diyor arkadaşlar. Evet, bir değişim dönüşüm burada da çıktı bakın. Yeni bir eve veya iş yerine mutlu bir taşınma ve hazırlık var diyor. Yani sizde gerçekten ciddi ciddi değişimler var arkadaşlar. Evet sevgili yay arkadaşlarım. Soru cevap yapıyoruz.
3 tane kart açıyorum arkadaşlar. Birinci kart, ikinci kart, bir de buradan alalım. Evet, sorularınızı düşünün, rezone olun arkadaşlar kartlara. Biraz bekleyeceğim, ondan sonra açacağım. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz sorularınızı. Evet, haydi bakalım başlayalım. Birinci kartla açıyorum arkadaşlar. Evet, birinci kartınız evet dedi. İkinci kartınız belki dedi. Hani biraz muallakta olan durumlar olabilir. Olabilir de olmayabilir de. Hani ortada bir durum sanki. Burada da arkadaşlar beklemeye değer diyor. Biraz bekleyeceksiniz ama değeceğinizi de göreceksiniz. Evet. Ve eril ve dişil bakalım ne diyor. Eriller ve dişiller hangi mesajı verecek? Aa, eril diyor ki soğudum. Senden soğudum diyor eril arkadaşlar. Dişillerde de bir şüphe var. Evet. Kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiler.